BİLKAY ÖNEY, İslam Konferansı'nda ele alınan konuları eleştirdi. Konferansın kadın erkek eşitliği üzerine yoğunlaşmasının yanlış bir sinyal verdiğini kaydeden Öney, bunun İslamiyet'te eşitlik olmadığı gibi bir yanlış izlenim oluşturduğunu belirtti.
Bence kadın erkek eşitliğine din boyutuyla değil de daha çok toplumsal boyutuyla bakmak gerekir. Çünkü Almanya biliyorsunuz kendisini bir din devleti olarak kabul etmiyor ama kadın erkek eşitliğinde burada da büyük sorunlar yaşanıyor. Mesela birçok partide kadın kotası var. Eğer kadın erkek eşitliği olsaydı kotaya gerek kalmazdı zaten. Bunun ötesinde 8 Mart'ta biliyorsunuz her sene Kadınlar Günü kutlanıyor. Uluslararası Kadınlar Günü. Bu seferki kutlamada da kadın ve erkek arasındaki gelir farkı ön plana çıktı. Buna göre Almanya'da bile, yani gelişmiş bir batı ülkesi olan Almanya'da bile kadınların aldığı maaş erkeklerinkinden %30 nazaran daha az. Yani bunları göz önünde bulundurursak dinle hiçbir alakası olmadığını görürüz. Toplumsal bir konudur. Onun için toplumsal açıdan ve yasal açıdan üzerine gidilmesi gerekiyor.
Kadın erkek eşitsizliğinin Almanya'da bir Müslüman konusu değil, toplumsal sorun olduğunu ifade eden Öney, yanlış düşüncelerin İslamiyet'i bilmemekten kaynaklandığını söyledi.
Şimdi Almanya'da İslam dini zaten çok iyi bilinmiyor. Bilinmediği için de İslam'la ilgili çok büyük önyargılar var. Mesela kadın erkek eşitliğinin olmadığını düşünenlerin sayısı oldukça yüksek. Bundan ötürü sanırım ki bu seferki toplantı konusu kadın erkek eşitliği. Oysa kadın erkek eşitliği var. Bu Kur'an'da da var. Ancak bunu bilebilmen için Kur'an'ı bilmen gerekiyor. Kur'an'ı bilen çok fazla insan olmadığı için ve çok fazla siyasetçi ya da Alman vatandaş olmadığı için bunları belki de bir şans olarak görmek lazım. Yani o İslam konferansı da belki çok iyi niyetli olarak hani düşünülmemiş olabilir ama en azından oradaki fırsatı değerlendirip Kur'an'daki kadın erkek eşitliğinin olduğunu bahsetmek için iyi bir şans bence. Bunu Müslüman vatandaşlarımız iyi değerlendirmeli.
Öney, konferansta Müslümanların sorunlarının açık şekilde dile getirilmesi gerektiğini hatırlatarak, başörtülü kadınlar iş ararken hangi zorluklarla karşılaşıyor sorusunun da cevaplanmasını istedi.
Fortsetzen kann und hoffe, dass.
İçişleri Bakanlığı himayesinde düzenlenen Alman İslam Konferansı kapsamında Müslümanlar ve İş Piyasası başlıklı bir çalıştay düzenlenecek.
Mit der Entwicklung jüdischer Theologie.
Konferansın kendisi ise 19 Nisan'da toplanacak. DİTİB İslam Kültür Merkezleri Birliği, Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu ile birlikte Almanya Türk Toplumu Derneği'nin katılacağı konferansta 10 kişi de şahıs olarak toplantılarda yer alacak.
Die deutsche Staatsbürgerschaft.